Köpeğinize "Ben senin alfa liderinim" demenize gerek yok. Çünkü bu teori yanlış. Yıllardır köpek sahiplerine onların üstünde bir otorite kurmaları gerektiği söylendi. Ama ya size bunun tamamen yanlış olduğunu söylesem? Şimdi gelin alfa liderlik mitini birlikte çürütelim. Alfa köpek teorisi kurtlar üzerinde yapılmış eski ve hatalı bir araştırmadan doğdu. Evcil köpeklerse bizi sürü lideri olarak değil, ailelerinin bir parçası olarak görüyor. Güncel bilim, sert dominasyon tekniklerinin gereksiz ve hatta köpeğinizin güvenini zedeleyebileceğini gösteriyor. Baskı veya fiziksel güç kullanmak yerine tutarlı kurallar ve pozitif pekiştirmeyle de otoritenizi kurabilirsiniz. Bu hem köpeğinizin size güvenini artırır hem de eğitim sürecini keyifli hale getirir. Kısacası evde taht kapmaya çalışan gizli bir kurt yok. Köpeğiniz sizinle yarışmıyor, onun ihtiyacı olan net yönlendirme ve sevgidir. Peki alfa efsanesine siz inanıyor muydunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Bu videoyu kaydedip paylaşarak doğru bilginin yayılmasına yardımcı olabilirsiniz.